Hanımlar beyler, Pintipanda TV Norveç, Bergen ya da oraya yakın bir yerin stüdyolarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz Sayın Kirazoğlu?
Afiyetteyiz efendim. Hava biraz soğuktu ama şu an biraz kırıldı. İyi oldu. Rahatız.
Evet, tanımayanlar için belki bilmiyorsunuzdur. Ünlü YouTuber, ünlü İskandinavya'da yaşam uzmanı Sayın Enis Kirazssøn.
Tabii. Çok.
Doğru mu söyledim?
Evet, doğru söyledin. Tam olarak böyle ismim gerçekten.
O zaman öncelikle belirtelim. Canım PlayStation Türkiye bizleri bu God of War etkinliğine getirdin. Yoksa Norveç'te ne işimiz var? Norveç dediğin balıkçıların eline krem sürdüğü yer.
Bu arada niye krem sürdüklerini buraya gelince daha iyi anlıyorsun.
Evet, çok çok net anladık yani.
<laughs> Çok soğuk.
Şu anda da -5'lere doğru gidiyor ki daha saat 6. Hakkımızda hayırlısı. Sayın Kirazoğlu.
Evet. Buyurun efendim.
Öncelikle Norveç deyince aklına gelen ilk birkaç şeyi yapıştır.
Refah seviyesi, refah seviyesi, refah seviyesi.
Güzel. Anladığınız üzere zengin, pahalı, kalan İskandinav kardeşlerinin kalanı gibi oldukça zengin, pahalı.
Evet.
Ama tabii haliyle de efendim şu gün batımında, gün batımı dedim, gün batmıyor aslında burada da saat 11'e kadar daha gündüz de şu güzel manzarayı da sizlere göstermek isteriz. O kadar soğuk, o kadar kaya, o kadar dağlık taşlık bir yer ki kimse yerleşip bozmamış.
<laughs> Aynen. Ya bir de biz şu an Norveç'in merkezinde değiliz yani. Bayağı köyünde, kasabasındayız. Herhalde turistik gezi için bile buraya gelmek biraz zor olsa gerek. Biz çünkü uçaktan inip 3 saat daha otobüste gittik buraya gelelim diye.
Aynen. Yani Bergen'e iki uçakla geldik, oradan şeyle geldik, otele, oradan otobüste bir daha geldik.
Otobüste. Ha bir de buraya vapurla geldik otobüsten sonra bir de.
Ha bir de vapur var.
<laughs>
Öf yani bu arada bu Norveç'e dair çok güzel videoları da Sayın Kirazoğlu'nun, Kirazssøn'un kanalında linkini ben gene koyarım, biliyorsunuzdur da.
Anlaşırız aramızda. Linki koyarsan da fiyat artar abi.
Tamam, 5000 takipçi, oradan da izlersiniz daha detaylı.
<laughs>
Biz de biliyorsunuz 5 dakikada artık Norveç nasıl vatan karar vereceğiz. Peki abi yemekler.
Yemek açısından bence Türkiye'nin eline çok su dökemez. Biz şu ana kadar açıkçası çok şey yapmadık.
Çok tatmin yok.
Çok hani vay arkadaş bu Norveç yemeği de inanılmaz bir falan diye bir şey yok. Balık üzerine gidiyorlar zaten genelde ama mesela az önce biz çiğ yemekler yedik. Yani <laughs> pek ya bize uygun bir yapısı yoktu ama onun dışında zaten et atıp veriyorlar size yani.
Yemedik yemedik lan. Abi memleket nere senin?
Denizli.
Denizli. Ha, gene biraz şeysin, yakınsın. Benim ana Malatya, baba Niğde, ben doğma büyüme Ankara. Bana çiğ somon ye diyorlar.
<laughs>
<laughs> Yer mi Anadolu çocuğu? No, no.
Yedi. Yemedim mi lan? Yedin işte.
Ay dedim. Yok lan vallahi yemem.
Yemedim mi ha?
Hayatta yemem.
Ama bir sürü çiğ şey yedin.
He.
Onu yememiş olabilirsin ama.
Ha bak öyle bir güzelliği var Norveç'in. Mesela masadan kalktın ya, yemek soğuyacak diye bir dert yok.
<laughs> Zaten soğuk.
Yemek soğuk, daha ne kadar ısınabilir belki. Aa yemeğin ısındı falan olur. Neyse özümüze dönersek. Peki sana desem ki kardeşim YouTube Money, YouTube'dan aldığım paralarla milyon euroların, bunu ben Cao'ya da soruyorum klasik, bazen kendime de soruyorum aynaya bakıp.
De abi. Sor abi.
Milyon dolarların, milyon euro, tekrar dolar 4, euro 5, benzin altıların olsa Gelip Norveç'te yazlık, kışlık ya da full time yaşar mısın?
Evet. Şimdi o kadar param varken sabit bir yerde yaşamam büyük ihtimalle. Bir iki senede sıkılır başka yere geçer, sonra başka yere geçer, sonra başka yere geçerim.
O zaman değiştiriyorum. Burada kışlık demiyorum zaten. Yazlık tutar mısın? Çok para var. Öf.
Öf, tutarım ya, niye tutmayayım? Orada tutarım, burada tutarım. Ya burada şöyle bir şey var. Şu an mesela ambiyans olarak dünyada çok fazla göremeyeceğiniz bir ambiyansı ve doğası var heriflerin yani.
İnanılmaz.
Şimdi mesela kar ambiyansı vardı. Sabah geldik puslu bir hava vardı. Hani her şekilde güzel. Güzel olmasının bir sebebi yok. Yeşil, kahverengi, bir de mavi var. Yani niye güzel olmasın ki? Sabah kadar güzel olma ihtimali var.
Ya ben burada o zaman ben de kendi adıma bir yazlık tutarım. Ama nasıl tutarım? Şu gördüğünüz manzaraya tekrar tekrar iyi bakın.
Bak şunu tut işte.
Ha, şurada bir yerde bir şeyler tutarım.
Şunu tut.
O yüzden siz de düşünün. Yorumlarda söylersiniz. Buralar kalabalıklaşıyor.
Oğlum bunlar ne yapıyor mesela? Bu geçim şeyi ne? Mesela bak şu an bulunduğumuz yer abi merkeze çok uzakta. Ben mesela merak ediyorum.
Evet.
Bu adamın geçim şeyi ne mesela? Buradan çalışmaya gidemez.
Evet.
Çünkü yani bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir ihtimal yok.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bak şu geçen abla solda sarı saçlı ve değişik bir kıyafeti var. Yöresel bir kıyafet giymiş abla. God of War'un müziğini yapıyormuş.
Ha, acayip enstrümantal sesli böyle neyse onu çok bağırmıyorum.
Evet.
Oyunda dinlersiniz, şey yaparsınız gidiyor. Bir de çekim yapıyoruz arkadaşım, koskoca Pintipan. Sanat neyse ama sanatçıya saygımız sonsuz. Evet. Başka abi diyecek bir şey var mı? No, şu.
Şu adam ne iş yapıyor merak ediyorum.
Abi buradakiler ne iş yapıyor? Balık mı tutuyor alayı? Anlamadım ama tabii bu coğrafyada hiç iş yapmadan da ben oturabilirim kendi adıma.
Tarım yapabilir misin mesela?
Bunlar da devlet bakıyordur lan. Çalışmayana bakıyordur.
Ya bir de burada yaşanmaz abi. Neden biliyor musun? Kötü Türkiye gibi değil. Mesela şimdi neden? Burada refah seviyesi yüksek. Şimdi challenge yok, anladın mı?
Aynen.
Mücadele hissi yok yani.
Hayat easy mod la. Easy delikanlıyı bozar.
Hani doğuyorsun yani ondan sonra geçim derdi yok. Efendim ay sonu faturalar, vergiler hesaplama derdi yok. Yani bir şekilde halloluyor.
Ayrıca kebap yok. Abi memlekete döneyim bir gömeceğim kebabı. Gerçi Eskişehir'de nerede yiyeceğim o da ayrı da olsun. Gömeriz bir yerlerde. Son sorum.
Buyur abi.
3 kelimeyle Norveç. Aklına gelen 3 saçma şey.
Doğa, para, soğuk.
Güzel. Güzel. Soğukta katılıyorum. Yemekler o da soğuk. Ona da soğuk diyorum. Ama <laughs> 3 soğukla Norveç'i uğurluyoruz hanımlar beyler.
3 soğukla uğurluyorum.
Sizlere 5 dakikada bilmiyorum kaç dakika ama kısa bir özetle artık Norveç'i anlattık.
Kaç dakika oldu lan? Nereden biliyorsun? Oğlum senin için daha enteresan bu arada. Sen Dubai'den sıcaktan soğuğa geldin.
Hela. Aa, onu söyleyeyim. Doğru, çok iyi hatırlattın.
<laughs>
Dur kapatma seyirci. Dubai'de abi arabaya binmeden önce doğal olarak klima açıp şey yapıyorlar. Arabayı serinletiyorlardı 4 gün önce. Burada da klima açıp arabayı ısıtıyorlar. Ne yapsınlar? Ya dünya çok enteresan ya.
Evet.
Gerçekten enteresan ve düz değil bu arada. Saçmalamayın.
Nasıl ya?
Değil değil. Ben gittim abi.
Saçmalama abi.
Gittim ben.
Abi öyle olsa eğer.
Şuradan düşerdik. Değil mi?
Hayır düşmez. Şimdi ben buradan bak düz işte bak bakıyorum dümdüz.
Ya şimdi bakınca hakikaten
Hadi açıkla. Dümdüz.
biraz yürüyelim, oradan itibaren yuvarlanıyor.
Dümdüz yani aşağı yokuş yok yani. Düz.
O zaman
Mesela İstanbul kısmı yuvarlak olabilir. Yok, çok yokuş var çünkü. Yani çıkıyorsun iniyorsun falan.
ha böyle engebeli giden bir şey.
Engebeli gidiyor yani. Orası biraz bozuk olabilir.
Oldu. Soğuk bize vurdu, bir de açız, yiyemedik ya.
<laughs>
O zaman hanımlar beyler size yorumlarda şunu rica edeceğim. Cidden ama.
Dünya düz mü?
<laughs> Hayır lan sakın.
<laughs>
Öldürürüm lan siz öyle bir şey derseniz. Ama lan dediğim sevgimden şu manzaraya tekrar açalım şöyle. Şu manzaraya tekrar bakın ve milyar dolarlarınız olsaydı buralarda yaşar mıydınız? Hayatı easy modda ve güzel bir doğayla yaşamak ister miydiniz? Yoksa kaos, challenge ve kebap, İskender. Muah, canım Türkiye'm. Kendinize abi senin kameranın arkasına alayım. Ben çıkışı yapayım. Teşekkür ediyorum Kirazssøn.
Ben de bir hoşça kal deseydim abi.
De sonra yok dede Allah aşkına.
Tamam abi, tamam ya. Abi tamam ya. Tamam abi lütfen abi.
Abi sonra gömerler beni yorumlarda.
Hoşça kal arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, öpüyorum, bay bay.
O zaman hanımlar beyler ben de hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki artık memlekette görüşmek üzere. Esen kalın.
7 dakika olmuş, bravo.
İyi.